Merhaba, ben Karanfil Öğretmen. Kanalıma hoş geldiniz. Amigurumi derslerimizin üçüncüsüyle karşınızdayım. Bu derste amigurumi tariflerini nasıl okuyacağımızdan ve uygulayacağımızdan bahsedeceğim. Daha çok teorik ağırlıklı bir ders olacak. Uygulama olarak sadece zincir ve sihirli halka ile başlangıç kısımlarını birkaç sırayla göstereceğim. Başlangıçlar önemli olduğu için yer işareti belirlemeyi göstereceğim. Onun dışında da elimdeki örneklerle tarif sayılarının ilişkisini anlatacağım. Şurada birkaç örnek göstereceğim size. Açıklamalar sonrasında işin mantığını büyük oranda zaten kavramış olacaksınız ama asıl uygulamalarımızı da bir sonraki derste bu tavşanı örerek yapmış olacağız. Bu tavşanın ben kafa ve gövdesini ördüm. Şimdilik tarifi hazırlıyorum, az kaldı. Bir dahaki dersimizde bunun açıklamasını, açıklamalı bir şekilde örülüşünü anlatacağım. Hayvanları örmek genelde bebeklere göre daha kolay olduğu için ilk olarak bununla başlamayı düşündüm. Ama bundan sonraki aşamada da bir bebek tarifi paylaşmayı düşünüyorum videolu olarak. Öncelikle tariflerimizin okunuşu nasıl oluyor onları bir açıklayalım güzelce. Evet, öncelikle en temel kalıplardan biri olan şu tarifle başlayalım. Evet, şimdi ilk sıradan başlayalım. Bakalım ne diyor? S H yani sihirli halkanın içine altı sık iğne yap. Sihirli halkamızı daha önce bir önceki derste göstermiştik. Bu kısaltmaların anlamlarını da göstermiştim. İzlemediyseniz o derse bakabilirsiniz. Sihirli halkamı hemen yapıyorum ve içine altı tane sık iğne yapacağım. Bakın, bu iple istediğimiz gibi sıkıştırabiliyoruz sihirli halkayı. Bu iple birlikte şu ip, ikisini birlikte alarak halkanın içine batıyorum ve sık iğneler yapıyorum. Bu şekilde. Bu iki ip sık iğnelerin içinde kalmış oluyor. Bu şekilde altı tane sık iğne yapacağım. iki, üç, dört, hafif gergin tutuyorum. beş, altı. altı tane sık iğne yaparak halkamı çektim ve sıkıştırdım. Şimdi bu kısım önemli. Şuradaki ilk ilmeğimle sık iğne yaparak birleştiriyorum. Birleştirdim ilk sıramı.
İkinci sırada ne diyor? altı V. V neydi? Arttırma. Her ilmeğe çift batarak yapmam gerekiyor. altı V dediğine göre altı kere arttıracağım. altı tane zaten sık iğne yapmıştım. Bunların her birine çift batarsam altı kere arttırmış olurum. Ama arttırmaya hemen şu ilmekten başlamıyorum. Bakın bu birleştirdiğim ilmekten başlamıyorum. Diğerinden başlıyorum. İkinci sıramda ben yine sayıyorum. bir, iki, iki tane yapmış oldum. on ikiye kadar böyle sayıyorum. Bu sırada hemen işaretçimi koymuyorum. İlk sırada sayabildiğim için, karıştırmadığım için hemen işaretçi koymadım. on ikiye kadar böyle sayıyorum. Her birinde çift çift batarak. bir, iki, üç, dört. Bakın ikinci sıramda tam on iki ilmek oldu şu anda. Şu, şu benim sıramın son ilmeği, şu anda tığımın bulunduğu sıramın son ilmeği oluyor. Bu da sıramın ilk ilmeği olmuş oluyor. Ben buraya bir işaret koyacağım iple şimdi. Genelde ben sıranın son ilmeğine işareti koyuyorum. İsterseniz ilk ilmeğe de koyabilirsiniz. Ben öyle alıştığım için son ilmeğe koyuyorum. Son ilmeğe koyacağım şu şekilde. Ama koymadan önce, önce bir tane şöyle örüyorum. Şuydu benim son ilmeğim. Sökülebiliyor çünkü bir tane örmeden direkt ona takarsam. Buraya değişik renkte şöyle bir ip takıyorum. Buradan bunun son ilmek olduğunu anlayacağım. Şu ördüğümde ilk ilmek. Sıranın ilk ilmeği. Şimdi üçüncü sırada bize ne diyor? Parantez içinde bir ifade var bakın. Parantez içinde bir ifade varsa şuna dikkat edin. Yanındaki sayı neyse onun kadar bu ifade tekrar edilmesi gerekiyor. Mesela burada demiş ki x, v. Yanında herhangi bir sayı yoksa bunlar birer kere yapılacak demektir. Bir sık iğne bir arttır. Ve bunu altı kez tekrarla. Bir sık iğne bir arttır. Bir sık iğne bir arttır. Bu şekilde devam ederek aynı şeyi altı kez yaparak sıra sonunda kaç ilmeğe ulaşmış olacağız? on sekiz. Buradaki sayılar, eşittirden sonraki sayılar sıra sonunda kaç ilmeğe ulaşmış olmanız gerektiğini gösteriyor. Bakın bir sık iğne yapmıştım zaten sıranın ilk ilmeğinde. Bir arttır. Bir sonrakinde de o zaman çift batacağım.
Bir sık iğne, yine tek batıyorum. Bir sonrakinde yine çift batıyorum. Bu şekilde bir sık iğne bir arttır şeklinde devam ederek sıramı tamamlıyorum. Evet, ben sıramın son ilmeğine geldim. Bakın şurada gördüğünüz gibi kırmızı ipin olduğu yere geldim. Son ilmeğimde de bir tane arttırma ol-, olması gerekiyor tarife göre. Son ilmeğe, o zaman kırmızı ipin olduğu yere de iki tane batacağım. Ve sırayı tamamlamış olacağım. Üçüncü sıramı tamamladım. Burada on sekiz tane ilmek oluşacak. Arada sayıları kontrol ederseniz yanlış olmamış olur. Bundan sonra da ipimi buraya takacağım demek ki. Hemen yine direkt takmıyorum. Önce bir tane öreyim şöyle. Şu şekilde geçiriyorum. O diğerinde yine duruyor. Bu sefer de böyle geçiriyorum. Bu şekilde sürekli ipimi taşıyorum. Bu böyle devam ediyor. Bakın dördüncü sırada ne diyor? Dördüncüde iki örüp iki tane sık iğne örüp bir tane arttırma yaparak bu işlemi altı kez tekrarlayacağız. Şuradaki sayılardan zaten arttırma olacağını direkt görebiliyorsunuz. on sekiz iken yirmi dört olmuş. Demek ki altı tane artış olmuş. Bu işlemi altı kez tekrarladığınız için zaten burada altı artış olacağını görebiliyoruz. Daha sonra üç örüp bir arttır, üç ör bir arttır, üç ör bir arttır şeklinde devam edip böyle arttırarak gidiyoruz. Ne kadar isterseniz, e, dairenin büyüklüğü ne kadar olsun isterseniz arttırabiliyorsunuz. Mesela bu tarifte yedinci sıraya kadar arttırma var. Ondan sonra sekiz ve on ikinci sıralar arası kırk iki x demiş. Yani şu kırk ikiyi hiç arttırmadan düz bir şekilde yine ör. sekiz ile on iki arası. sekizden on ikiye kadar kaç sıra var? sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, beş sıra var. Bundan bunu çıkarırsanız eğer dört, dördün bir fazlası kadar sıra olmuş olur. beş sıra burada düz örmüş olacaksınız. Onu da işaretçiyi nasıl koyuyorum? Şu örnek üstünde göstermek istiyorum. Burada yine düz gideceğiniz sıraları kolay sayabilmek için işaretçiyi şu şekilde takabilirsiniz. Bakın ben burada arttırma sıralarım bu şekilde. Zaten şurada arttırma izlerini görebilirsiniz böyle. altı tane her bir sırada arttırma var. Şuraya kadar arttırma yapmışım. Ondan sonra düz devam etmişim. Düz devam ettiğim için burada bir kıvrılma oluşmuş gördüğünüz gibi. Artık dairem büyümemiş.
Şu sıralarım, sıralarımı, e, şuradaki ip sıralarımın son ilmeğini yine gösteriyor. Şu ipte şöyle hafif bir çizgi olacak şekilde ben ipi taktım. Bunun üstünden düz sıralarımı rahat bir şekilde sayabiliyorum. Mesela buradan bir, iki, üç, dört sıra örmüşüm. Şöyle sonuna gelince örmüş olacağım. dört sıra. Artık kaç sıra saymanız gerekiyorsa buradan o şekilde sayabilirsiniz. Ondan sonra ördük düz öreceğimiz sıraları, azaltma kısımları geliyor. Azaltmada da aynı mantıkla bu sefer tam tersi, yani arttırmaya olan yerlerde azaltma var. Bakın beş tane örüp bir azaltıyorum. Azaltmayı da bir önceki derste yine gösterdim. Ondan sonra dört örüp bir azaltıyorum. üç örüp bir azaltıyorum. Gittikçe küçülüyor. Buradan da azalan sayılardan da yine azaltma olduğunu görebilirsiniz. Bazen başka tariflerde e, farklı harfler karşınıza çıkabilir. Burada önemli olan sayılardır aslında. Ben size en çok karşınıza çıkacak olan kısaltmaları verdim ama yine de değişik harfler karşınıza gelebilir. Mesela artırmayı A ile, eksiltmeyi de E ile bazen gösterebiliyorlar. Farklı harfler karşınıza çıkarsa da hiç önemli değil. Zaten buradan arttırma olacağını tahmin edebiliyorsunuz. Bir şeye başlarken önce arttırılacağını, sonra işte bu daralacaksa, küçülecekse azaltılacağını tahmin edebiliyoruz. O yüzden farklı harflerde karşınıza çıkarsa önemli değil. Tariflerde genellikle o harflerin açıklamalarını da veriyor zaten, ne anlama geldiğini söylüyor. Yani tarifte en önemli şey sayılardır. Sayılar çok önemli. Mesela şurada ben bir tane patik tarifi yapmıştım. Orada kendimce bazı sembolleri değiştirdim. Farklı anlamlar verdim. Mesela T'ye, küçük T'ye ben e, tekli trabzan, büyük T'ye de ikili trabzan demiştim. Tarifte açıklamasını yapmıştım. Küçük A'ya tekli trabzan ile azaltma, büyük A'ya da ikili trabzan ile azaltma demiştim. Bu şekilde hani daha sade bir şekilde görünsün diye. Normalde tekli trabzan ile azaltmanın daha uzun bir gösterilişi var. Daha sade olsun diye böyle bir şey belirlemiştim mesela ben bu tarif için. O tariften bir tane sırayı şimdi açıklamak istiyorum size. Burada ne diyor? Bu sıramda diyor ki bana yirmi dört x ör. Yani sıraya başladın, yirmi dört sık iğne yap. Yine bir parantezim var. Hmm, o zaman bu parantezin içindeki ifade tekrarlanacak anlamına geliyor. Kaç kere tekrarlanacak? Yanındaki sayıdan yine anlayacağım. T A. Trabzan, tekli trabzan yap.
ve tekli trabzan ile azalt. Bu işlemi iki kere tekrarla. Tekli trabzan azalt, tekli trabzan azalt. İki kez yap. Ondan sonra yine bir parantez. Bu sefer ikili trabzan yap ve ikili trabzan ile azalt diyor. Bunu da üç kere tekrarla. Ondan sonra T, yanında hiçbir sayı yoksa bir kere yapılacağını anlayacağız demiştim. Tekli trabzan yap bir tane. Sonra yine parantez içindeki ifadeyi iki kez yap. Azaltıp tekli trabzan, azaltıp tekli trabzan. Son en sonunda da yirmi üç sık iğne yaparak sıramızı tamamlıyoruz. Sırayı tamamladıktan sonra altmış iki tane ilmeğe ulaşmış olmam gerekiyor. Buradan, e, işaretçinizin olduğu yere gelmiş olursanız zaten sayıları doğru ayarlamışsınızdır demektir. Şimdi başka bir örnek göstermek istiyorum. Bu örnekte de zincir ile başlanıyor. Bu sefer İngilizce kısaltmalardan verdim farklı olsun diye. Burada zincirle başlanan örnekleri göstereceğim şimdi. Öncelikle şu zincirle başlanan ayağın nasıl olduğunu bir göstereyim. Bakın burada şöyle uzun bir çizgiden zincirle başlandığını anlayabiliriz. Ama diğer gösterdiğim örnekte bakın yuvarlak başlıyordu. Burada da sihirli halka olduğu zaten belli oluyor. Bu zincirle başlamış. Ben de şu örneğe göre zincirle başlamayı göstereyim. Ne diyor burada? on zincir çekilir. Zincir çekelim on tane. Evet, on zincir çektim. Burada devamında ne diyor? İkinci zincirden itibaren sekiz S C. S C'nin sık iğne olduğunu söylemiştik. İkinci zincirden başlayarak yaptığımızı bir önceki derste de göstermiştim. Şuradaki zincirden başlayarak diyor. sekiz tane sık iğne yap. sekiz sık iğnemizi yapıyoruz. bir, iki, evet bu şekilde sekiz sık iğne yaptım. Son bir tane zincirim kaldı burada gördüğünüz gibi. Buradaki dönüşlerde arttırmalarım olacak. Başta ve sonda artırmalar olur bu şekilde genellikle zincirlerde. Başta ve sonda bakalım kaç arttırmamız var. sekiz sık iğneden sonra ne demiş bakalım. üç S C, üç tane sık iğne aynı zincire yap demiş. Şuradaki son zincirimin içine üç tane sık iğne yapacağım.
Buraya üç tane sık iğne yapınca bu zincir biraz açılabilir. Onu tekrar ipini çekerek küçülteceğiz. Bakın aynı zinciri üç tane yaptım. Şimdi diğer tarafına döneceğim zincirin. Burası önemli. Diyor ki ne diyor? Zincirin diğer tarafına geçip yedi sık iğne. Diğer tarafından nasıl alıyorum? Aynı ilk tarafta yaptığım gibi bu sefer diğer tarafından şöyle alıyorum. Bakın böyle. Bir. Şuradan batırıyorum. İki. Böylece yedi sık iğne yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi yedi sık iğne yaptım. İki taraflı sık iğneler yapmış oldum. Son bir tane ilmeğim kaldı. Onu da ne yapacakmışım? yedi sık iğneden sonra bir tane artırma yapacakmışım. Artırmayı son iki, son bir ilmeğe iki tane batarak yapıyorum. İki tane battım. Sıramı tamamlamış oldum. Bu benim sıramın son ilmeği. Şu birleştireceğim ilmek de sıramın ilk ilmeği olacak. Son ilmeğe yine az önce yaptığımız gibi işaret takabilirsiniz. İlk ilmeğimle birleştirerek devam edersem ne diyormuş burada? Bir tane arttır, yine ikinci sıranın başında bir tane arttır diyormuş. O zaman bu birinci ilmeğimde çift batacağım. Bir tane arttırmış olacağım. Sonra yedi sık iğne diyor. yedi tane sık iğne devam eden yere yapacağım. Sonra ne diyor? üç inç, yani üç tane arttır. Arttırmaların şuralarda olacağını söylemiştik. Artırma üç tane olacağına göre şuradaki üç ilmeğe çift batacağız anlamına geliyor. üç inç o demek. Sonra yedi sık iğne, şu taraftan yedi sık iğne. En sonunda da sıranın sonunda yine iki inç. Yani iki tane arttıracağım. iki tane ilmeğe çift batacağım. Bu şekilde ikinci sıramı da tamamlamış olacağım. Üçüncü sırada ne yapacağım? Bir sık iğne, bir arttır. Sonra yedi sık iğne peşine. Ondan sonra yine parantezim var. Bakın daha önceki e, kağıtta da parantezin mantığını söylemiştim. Yine aynı şekilde bir sık iğne bir arttır. Bir sık iğne bir arttır.
Bunu üç kere tekrarlayacağım. Sonra yedi sık iğne yapacağım. Sonra da bir sık iğne bir arttırı iki kere tekrarlayacağım. Ve bu iki kere tekrarladığınızda sıranın sonuna gelmiş olacaksınız. Sıranın sonuna geldiğinizi oradaki ipten yine anlayabilirsiniz. Oradaki ipe denk geliyorsanız işaretçi ipinize doğru yapmışsınız demektir. otuz iki tane ilmeğe tamamlanmış olacak. Mesela dördüncü sırada ne diyor? Bloğ ile otuz iki sık iğne. Burada hiçbir arttırma eksiltme yok. Bir önceki sırayla aynı. Ee, sadece fark ne? Burada bloğ ile otuz iki sık iğne yap. Yani bloğu da sadece ilmeğin arka kısmını alarak örmekti. Daha sonra beşten sekize kadar kaç sıra oluyor? dört sıra boyunca hepsi otuz iki sık iğne yap demiş. dokuzuncuda da on sık iğne, bir sık iğne, bir azaltı. Kaç kere tekrarla? dört kere tekrarla. Bir sık iğne, bir azalt, bir sık iğne, bir azalt. dört kere yap bunu. Daha sonra da on sık iğne yaparak sırayı tamamla diyor. Bakın otuz ikiden yirmi sekize düşmüş. Buradan zaten dört azaltacağın, azalacağını görebiliriz. Bir sık iğne, bir azalt, bir sık iğne, bir azalt. Bunu dört kere tekrarladığımızda e, dört azalmış olacak. otuz ikiden yirmi sekize düşmüş olacak. Bu şekilde bu tarifleri de okuyabiliriz. Birkaç İngilizce terim göstermek istiyorum tariflerde karşınıza en çok çıkacak olanlardan. Ee, daha farklı şeyler de karşınıza çıkabilir. Ee, onları da Google'dan yardım alarak bulabilirsiniz. Yani zaten tahmin edebiliyor insan ne yapacağını orada az çok. Tarifleri yaptıkça yaptıkça fark edeceksiniz. Ee, mesela round ne demek? Sıra demek. Skip atlamak. Bazen bazı ilmekleri atlamamız gerekebiliyor. Skip olarak görebilirsiniz. Skip the first stitch mesela. Atla. Neyi atla? İlk ilmeği atla diyebilir bazı yerlerde. üç sık iğne in the same. Aynı. Aynı ilmeğe derse eğer üç sık iğne same stitch olarak görebilirsiniz bunu. Turn. Bir dahaki dersimizde tavşan örerken mesela bu dönme olayını da yapacağız. Bazen arkaya dönüp yapmamız gerekecek. Mesela onu nerede yaptım? Şu örneği inceleyelim. Bu örnekte bakın. Şuraları hep sık iğne örmüşüm. Gördüğünüz gibi. Siz ördükçe zaten artık e, anlayacaksınız neyin sık iğne, neyin trabzan olduğunu. Burada hep düz bir şekilde sık iğne gitmiş. Böyle sarmal şekilde ördüğüm için buralar hep düz. Bakın gördüğünüz gibi. Şurada bir iz var. Bu iz neden oluşuyor? Önceki derste de söylemiştim. Ee, sıra sonlarını eğer C C ile birleştirirsek şurada bir iz oluşur demiştim. Ama hep sarmal şekilde, hep sık, sık iğne ile devam edersem bu iz oluşmayacak, görünmeyecek. Burada C C ile birleştirmişim, hafif bir iz oluşmuş. Sık iğnelerin düz görüntüsü bu şekilde. Ama burada şu dikdörtgen parçayı Bir tersten bir düzden sık iğne yapmışım. Tersten düzden sık iğnenin görüntüsü de bu şekilde olmuş oluyor. Mesela bu pantolona bacak kısmından zincir çekerek başlıyorsunuz. Zincirle, e, birleştiriyorsunuz. Böyle yuvarlak şekilde devam ediyorsunuz bunda. Evet, şunları da söyleyelim. Change, e, değiştirmek, bunu renk değişimlerinde görebilirsiniz. Tarif ararken de free pattern olarak veya ücretsiz tarif olarak arayabilirsiniz. Tarifleri nerede bulabilirsiniz? Onu birazdan söyleyeceğim. Ee, son olarak şu kağıdı da bir göstereyim. Burada bakıyorum, bu biraz daha karmaşık bir tarife benziyor. Hmm. Ama hiç kafamızın karışmasına gerek yok aslında. Şununla bir karşılaştıracağım bakın. Burada ne demiş birinci sırada? altı sık iğne. Şurada uzun bir açıklama var gibi. Aslında bu çok önemli değil. Bunları bilmeseniz bile. İsterseniz Google'dan da bakabilirsiniz anlamına. Ama şu sayılardan birçok şeyi tahmin edebiliyorsunuz aslında. altı sık iğne başlayın demiş. E, sihir, sihirli halkanın içine altı sık iğne yapıyorduk genelde. Sonra ikinci sırada on iki ilmeğe ulaşmış gördüğünüz gibi. Şu sondaki sayı kaç ilmeğe ulaştığını gösteriyordu. on iki ilmeğe ulaştığına göre demek ki altı tane arttırmışım. Şuradaki gibi yapmışım. iki sık iğne in the each S T around. Burada her birine iki kere bat diyor. Şuradaki yaptığımız şeyin aynısı aslında. Sonra ne demiş? Ee, in şuradan mesela arttırma olacağını biliyorduk. Mesela şuradan arttırma var. Sonra ne demiş? altı x. Hmm. E burada altı x sık iğneydi. Ama aslında buradaki anlamı sık iğne değil bunun. Neden? Burada sık iğneleri normalde S C ile gösteriyor. Buradaki altı x ne olabilir o zaman? E, parantezin yanındaki sayı kadar tekrarlayacağız demiştik. Burada çarpı altı olarak düşüneceğiz o zaman bunu. Nokta altı diye de gösterebilir. Şurada küçük yıldız şeklinde de çarpıyı gösterebilir. Zaten buradan on ikiden on sekize çıktığı için altı artış olacağını görebiliyoruz direkt. O zaman ne yapacağız? Şuradakinin aslında aynısını yapmış oluyoruz. Bu böyle devam ediyor. Arada sıralar var. Ee, P C popcorn'un kısaltılmış haliydi. Burada bir kuzu tarifi vardı mesela. Popcorn H D C. H D C neydi? Tekli trabzan. yirmi yedi kere tekrarla demiş. Bunu yirmi yedi x yirmi yedi çarpı dediği için. Bir pıtırcık, bir tekli trabzan. Pıtırcık, tekli, tekli trabzan. Bu işlemi her ikisini yirmi yedi kere yaptığınız zaman yirmi yedi tane pıtırcığınız oluşmuş oluyor. Bu ikisiyle birlikte toplam elli dört ilmeğe ulaşmış oluyorsunuz. yirmi birinci sırada ne diyor mesela?
sekiz tane sık iğne, sonra arttır. Bir arttırma olacağını buradan görüyorsunuz zaten. altı kere tekrarla demiş bunu. O zaman sekiz sık iğne arttır, sekiz sık iğne arttır, altı kere tekrarla altmış. Yani şu sayılara çok dikkat edin. Böyle karmaşık, e, ifadeler gözünüzü korkutmasın. Buradan altmıştan elli dörde düştüğüne göre şunun azaltma olacağını tahmin edebiliriz. Sayılara çok dikkat edip oradan artırma azaltmamı anlayabilirsiniz zaten. Evet, tarif okunuşları genel olarak bu şekilde. Kafanızda belli bir şablon, belli kurallar oluşmuştur. Umarım anlaşılır olmuştur. Ee, uygulamaya geçince çok daha iyi anlaşılacak zaten. Çok bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Tarif varsa elinizde zaten birçok tarife ulaşabiliyorsunuz şu anda. Nereden ulaşabilirsiniz? Free pattern veya ücretsiz tarif etiketleriyle mesela Instagram'da arayın. Pinterest uygulaması, özellikle Pinterest uygulamasında çok güzel fikirler çıkıyor. Onu da kullanmanızı tavsiye ederim. Oradan birçok, e, hazır tarife ulaşabilirsiniz. İlk olarak kolay tariflerden başlayacağız. Elimiz alışacak biraz. İlk yaptığınız oyuncak belki tam istediğiniz gibi olmayabilir. Önemli değil. Yaptıkça, her yaptığınızda biraz daha iyi olduğunuzu fark edeceksiniz siz de. E, tarifi olan hemen hemen her şeyi örebilirsiniz diyebilirim. Ama öncelikle tabii ki çok zor tariflerden başlamayacağız. Hazır tariflerden ördükçe, yaptıkça işin mantığını iyice anlayacaksınız. Hangi şekli vermek için ne kadar, nerede azaltmam gerekiyor, nerede artırmam gerekiyor, nerede sık iğne yaparsam, nerede trabzan yaparsam daha güzel olur. Yaptıkça yaptıkça, değişik tarifleri inceledikçe bu işin mantığını anlamış olacaksınız. İlerleyen zamanlarda kendiniz tarif de oluşturabilirsiniz. Öyle çok çok zor bir şey değil ama, e, ilk denemenizde büyük ihtimalle olmayacağı için defalarca belki örüp sökmeniz gerekecek istediğiniz şekli, hayalinizdeki şekle ulaşabilmek için. O yüzden tarif oluşturması zevkli ama ilmek ilmek emek ederek oluşturduğunuz, ördüğünüz bir şeyi sökmesi de sıkıntılı oluyor biraz. İnsan sökmek istemiyor yani o kadar emek verdikten sonra. Ee, artık sizin tercihiniz, ister direkt ben hazır tariflerden uğraşmam, direkt örerim derseniz hazır tariflere çok kolay bir şekilde artık ulaşabiliyorsunuz zaten. Bir dahaki dersimizde uygulamalı olarak tavşanımızı öreceğiz birlikte. İnşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın.